Herkese merhaba arkadaşlar. Mutfağıma Arnavut ciğeri yapmak için geldim. Hemen yapım aşamasına geçelim. Dış zarından ayrılmış 600 gram kadar ciğerim var. Bunları şimdi küçük küçük küp küp olarak keseceğim. İçlerindeki zarlara da dikkat ediyorum. Onları ayıracağım. Ciğerlerimi kestim ve hazırladım. Şimdi içine göz kararı bir un ekliyorum ve karıştırıyorum. Karıştırdım ciğerlerimi. İlk püf noktamız arkadaşlar, unla çok güzel karıştırıyoruz ve bu aşamada çok güzel eleme işlemi yapıyoruz. Birazdan benim kabımda gördüğünüz gibi elek kısmı var. Bundan unumu eleyeceğim. Ciğerlerimiz kızgın tavada kızarırken güzel bir unlarından arınmış olarak kızarması hem görüntü açısından hem de lezzet açısından gerçekten çok güzel oluyor. Şimdi ciğerlerimi unlarından eliyorum. Ciğerlerimin daha güzel elenmesi için başka bir eleğe aldım ve böyle eledim. Şu an kızarmak için hazır. Tavama yağımı aldım. Hemen aygazımı açıyorum. Diğer bir püf noktamız da kızgın yağda kızartmak. Yağımız kızarınca ciğerlerimizi hemen tavamıza atacağız. Ciğerlerimi şimdi tavama attım. Hemen karıştıralım ki yapışmasın. Çok kısa sürede pişecekler. Ciğer çok kısa sürede pişiyor. Dilerseniz tadarak da anlayabilirsiniz. Pişirmeye devam ediyorum. Ciğerleriniz pişer pişmez hemen kağıt havlu üzerine alalım. O ilk yağlarını önce bir atalım. Daha sonra sunum tabağımıza alalım arkadaşlar. Ciğerlerim pişti. Rengini görmeniz açısından göstermek istedim. Ara ara kontrollerimi yaptım. Tabağıma aldım ve bıçak yardımıyla içlerine baktım. Sunum aşamasında görüşelim. Arnavut ciğerim masama gitmek için hazır. Hemen bir tabak yaptım. Önce diğerlerini de yapmaya devam edeceğim. Ciğerlerimin üzerine kırmızı toz biber de serptim. Çok yakıştırıyorum. Bir yandan da tabii ki soğanlı maydanozumu da yapıyorum. O da çok yakışıyor ciğere. Tarifi deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bizlere de afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşelim. Hoşça kalın.